Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte birinci ünite Allah inancı konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. İmanın altı şartından birincisi Allah'a inanmaktır. Akıl sahibi olan ve ergenlik çağına gelen her insanın ilk ve en önemli görevi Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaktır. Çevremize baktığımız zaman hiçbir şeyin kendiliğinden olmadığını görürüz. Mesela oturduğumuz binayı yapan bir usta yok mudur? Şüphesiz ki vardır. Öyleyse kainatı ve en güzel sanat eseri olan insanı da bir yaratan vardır. İşte bu yaratıcı, sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'tır. Allah'ın bir ve tek olmasına vahdaniyet, bu inanca ise tevhid inancı denir. Allah'a doğru olarak inanmak ve yüce varlığını iyi tanıyabilmek için Allah'ın sıfatlarını öğrenmemiz gerekir. Hadi şimdi Allah'ın sıfatlarına bakalım. Allah'ın sıfatları 14 tanedir. Bunlardan 6 tanesi zati sıfatlar, 8 tanesi subuti sıfatlar denir. Hadi ilk başta zati sıfatlara bakalım. Sadece Allah Celle Celaluhu'da bulunan sıfatlarmış. Vücut, var olmak. Allah vardır ve yokluğu düşünülemez. Kıdem, Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur. Beka, Allah'ın varlığının sonu yoktur. Vahdaniyet, Allah'ın bir olması demektir. Muhalefetün lil havadis, sonradan olan şeylere benzemez. Kıyam bi nefsihi, Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Şimdi ise Allah'ın subuti sıfatlarına bakalım. Allah Celle Celaluhu'nun dışındaki varlıklarda sınırlı olarak bulunan sıfatlarmış. Hayat, diri olmak. Allah devamlı olarak diridir. İlim, bilmek. Allah geçmişi, geleceği, gizli ve açık her şeyi bilir. Semi, işitmek. Allah her şeyi işitir. Basar, görmek. Allah her şeyi görür. İrade, dilemek. Allah diler ve dilediğini yapar. Kudret, gücü yetmek. Allah sonsuz kudret sahibidir. Her şeye gücü yeter. Kelam, söylemek. Allah söz sahibidir. Tekvin, yaratmak. Allah yaratıcıdır. Birinci ünitemiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.